Anne ve iki çocuk hayatını kaybetmişti. Dört gündür yaşam savaşı veren baba Servet Böcek de ne yazık ki hayata tutunamazken aileden kimse kalmadı geriye. Ailenin o akşam yemek yediği midyeci, lokumcu, kokoreççi ve kafe işletmecisi tutuklandı. Adli tıp ilk bulgulara göre oteldeki ilaçlamaya dikkat çekerken ailenin taksideki son anları ve otel odasını ilaçlayan işçinin ifadesi ortaya çıktı.
Alüminyum fosfit kullanılan bir haşere ilacı nefes alıp vermemizle vücudumuza giren, akabinde de ölümümüze neden olan maddeler.
Anne Çiğdem, çocuklar Masal ve Kadir'den sonra yoğun bakımda yaşam savaşı veren baba Servet Böcek de hayatını kaybetti. Böcek ailesinin oteldeki ikinci gününde bir alt katlarındaki odanın ilaçlandığı ortaya çıktı. Bu da ailenin hastaneye giderken takside bitkin haldeki görüntüleri.
Beyefendi dedim, çok telaşlısınız, umarım bir sorun yoktur. Yok dedi, yediğimiz içtiğimiz bize dokunmuş. Sen sadece bizi acilen en yakın hastaneye yetiştir.
Baba öne, çocuklar ve anne arkaya oturdu. Çocukların kafasını kaldıracak gücü bile yoktu, baygınlardı.
Küçük kız çocuğu kusuyordu, kan kusuyordu resmen, bildiğimiz kan yani. Anne arada sırada kusuyordu.
Onları ölüme götüren nedenler daha belli değil ama soruşturmada on bir kişi gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen dördü için savcı tutuklama istedi.
Böcek ailesinin yedikleri yerlerden alınan numunelerde herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Ama yediklerinden bir buçuk gün sonra rahatsızlandıkları için yedikleriyle aldıkları numunelerin birebir aynı olamayacağının altını çizdi savcılık.
Hem adli tıp raporu hem de diğer numunelerle ilgili sonuçlar beklenirken midyeci, lokumcu, kokoreççi, kafe işletmecisi, taksirle birden fazla kişinin ölümüyle birlikte bir kişinin yaralanmasına neden olma suçundan tutuklandı.
Gözler şimdi Adli Tıp Kurumu'na çevrildi. Oradan gelecek rapor çok önemli. Çünkü Böcek ailesinin nasıl ve neden öldüğü o raporda yazacak.
Çünkü bir şüphe ise Böcek ailesini ölüme götüren oteldeki ilaçlama mıydı?
Alüminyum fosfit kullanılan bir haşere ilacı şeklinde değerlendiriliyor.
Otel odasında ilaçlama yapan çalışanın ifadesi ortaya çıktı.
Saat on altıda ilaçlama yapmak için otele gittim. Resepsiyonun hemen yanında bulunan yüz bir nolu dubleks odaya girdim. bir litrelik sprey pompa ile ilaçlamasını yaptım.
İlaçlama ayın on birinde yapıldı, yani ailenin oteldeki ikinci gününe denk geliyordu.
İlaçlama esnasında oda içerisinde ilaç kokusunun dağılmaması amacıyla tuvalet ve havalandırma boşluğu olan bölümlerin kapılarını bant çekerek kokunun sızmasını engellemek için önlem aldım.
Hatta çıkarken oda kapısını bile bantladım.
Ama yine de ekipler banyoya yoğunlaştı.
Banyo havalandırma kısmından diğer odaya sızdı deniyor. Evet, bu tür kimyasal maddeler buharlaşarak başka insanlara da zarar verir. Bu çok öldürücü bir şeydir.
Yoğun bakımda bile bunların neden zehirlendiğini ayırt edecek. Bunun testleri yok mu yani? Çok büyük ihmaller var.
Adli Tıp Kurumu'nda şimdi kanlarına bakılıyor.
Kanlarında bizim sistemik toksikolojik analiz dediğimiz yüz elli tane madde aranıyor. En sonunda kimyasal analizler yapılıyor.
Adli Tıp ilk incelemeleri üzerine bilgi notu hazırladı. Savcılığa gönderilen o notta ölümlerin öncelikli olarak kalınan oteldeki ortamdan kaynaklı kimyasal madde zehirlenmesi nedeniyle olabileceği değerlendirildi. Daha düşük olasılıksa gıda zehirlenmesi denildi. Kesin ve kapsamlı raporunsa ay sonunda açıklanacağı belirtildi.